Oha çok yanıyor. Umarım kağıtlar yanmaz.
Haber verdikleri için.
Ben öyle bildiğim şeyleri bilmiyormuş gibi yapıyorum.
İyi ki doğdun Çağrı.
Sürprizler Bodrum'un.
İyi ki doğdun Çağrı. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Hayır, hayır.
Sana. Şak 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 şak.
Çünkü.
Çağrı'nın
Yeah! Doğum günü kutlu olsun, hadi yeter.
Bu ee, şey ee,
Salon deux.
what is that I'm saying? Ee, Belem tatlısı.
Belem.
Bize
Namı diğer ee, ne tatlısı unuttum. Portekiz.
Pasta de nata
Nata.
Na, evet.
Heyecandan dilini yuttu çocuk.
Evet. Evet.
Bunu mu tahmin
Bunu.
Evet.
etmiştin?
Bunu.
Bunu.
Hayır, bunu değil, bunları.
Aa, nasıl tahmin ettin?
Vay be. Tamam.
Ayla bugün bana kimlerle evleneceğimi sormuş.
Ama her zaman soruyorum böyle şeyleri. Her zaman soruyorum.
Çağrı biri
Aa.
Hocam ne yapabilirim ki? Şey makyaj olacak.
Daha ne gerek? Portekiz'e mi götürelim seni?
Hayır öyle değil. Sır saklama ya da nasıl diyeyim belli.
Sakladık ama.
Bence çok iyiydik bu arada.
Ya ne
Evet.
Allah Allah. Sen
Ya of,
Sen daha
daha belli etmeden
ağlayacağım biliyor musun ya?
bir gün önceden yaptı. Daha ne olabilirdi yani?
Hmm, ki doğdun.
İşte.
Hayır, yemek yok size. Yemek yapacağım. Mısır ona geldi.
Marul nerede?
Hazır ne ayol? Tamam neyse pilav koyarım ben. Pilav olur pilav olur. Hadi be oğlum bitti. Gel canım gel. Şey yapalım.
Ne oluyor?
Ha. Neyim mi? Çağrı.
Çağrı.
Ben hiç anlamıyorum bunları.
Çağrı bayılma.
Nasıl bayılmıyorum?
Çağrı ağlama.
Çağrı iyi misin?
Değilim.
Aa.
Biliyordum ama bak bilsem bile ağlayacağım gibi hissediyorum.
Ya aa.
Tamam hediyeni aç.
Ağlama o zaman.
Ağlama Çağrı. Ağlama İnci.
Öyle şeklinde değil yani.
Evet.
Şey yapma.
İnci bu durumda biz de mecburen şey yapacağız yani.
Ya.
Çağrı.
Allah.
Ne mi ağlayayım?
Hadi tak. Tak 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 tak.
Gel takayım mı?
Bak bunu da tahmin ediyorum.
Ama bunu zaten
Abi. Vay
Evet ben
söyledim.
başıma gelen ya.
Bunu zaten bak bunun iki tarafı var.
<laughs> Ne yapacağız?
Bu tarafını da takabilirim, diğer tarafını da takabilirim.
İki tarafı da hangisi denk gelirse o an o öyle olsun.
Gel biraz ben çekeyim. Sen dışarıda kal.
Ya.
Hangisi denk geldiyse.
Oh.
Ay yandın mı?
Biraz sıcak.
Çok güzel oldu.
Mis gibi oldun Çağrı.
Ayşem çok iyi oldu.
Bakalım bakalım bakalım.
Kolyeye bak. Bence güzel oldu size.
Hmm, vallahi çok güzel oldu.
Çok
Dur be
Bayıldık Çağrı.
güzel.
döndü.
İki türlüsü de olur.
Şimdi saçını sarıya boyama var.
Saçımı
Evet.
Aa sakın ha.
ama sınavlardan sonra.
Aa!
Sude'nin sınavlarını.
Sakın ha. Sakın ha. İyi, kanma onlara.
Anne ne demek kalma ya?
Ah.
Tenisçilerin falan adını hatırlasam onları da koyacaktım.
Tenisçileri boş ver ya.
Tamam. Bayıldık. Ağlama Çağrı.